Anne selam. Nasılsın?
İyiyim oğlum. Ne olsun, kulüpteyim, işteyim. Sen nasılsın bakayım?
Yani iyi olmaya çalışıyorum işte, sağ ol.
Hayırdır, ne oldu? Niye iyi olmaya çalışıyorsun da iyi değilsin bakayım?
Anne lafı hiç dolandırmayacağım ya. Kulüpten biraz avans almam mümkün mü acaba?
Avans mı?
Aynen. Ay sonu maaşımdan kesersin, olur mu?
Oğlum sen ne saçmalıyorsun? Ne avansı ne maaşından kesmesi ay sonu falan. Söyle ne kadar paraya ihtiyacın var, ben seni yatırayım hemen hesabına.
Yok anne yok, ben öyle kabul edemem. Emeğim neyse onun karşılığını versen bana. Hem kendim için istemiyorum zaten.
Kimin için istiyorsun? Ne oluyor oğlum orada? O kız için mi istiyorsun? Ha? O temizlikçi kız için.
Hala temizlikçi kız diyor ya. Anne ne fark eder? Sen bana yardımcı olacak mısın, olmayacak mısın? Onu söyler misin lütfen?
Yok oğlum yok. Benim o kıza verecek tek kuruş param yok. Tamam mı? Sok bunu böyle kafana.
Öyle mi? Peki, tamam o zaman. Ben de B planımı devreye sokuyorum. Eve gelip eşyalarımı alıp onları satacağım. Olaylar yaşandığı zaman şaşırma, tamam?
Oğlum Doruk. Bak başlayacağım senin planına. Ne yapmaya çalışıyorsun? Hayır. Hayır, öyle bir şey yapamazsın. Vallahi almam içeri seni. Rezil oluruz konu komşuya. Tamam mı?
Bravo anneciğim, bravo. Senden uzaklaşmam ve daha fazlası olmam için aynen böyle devam et, tamam? Bravo.
Doruk. Bak. Alo.
Kahretsin ya.